Sarp'ın üstüne bu kadar gitme. Çatacak yer arıyor zaten.
Ha sen Sarp diyorsun hala. Adam Coşkun'u öldürdü. Bu affedeceğim bir şey değil ki. Dün yaptığı ne? Çocuk çocuk.
Ben yapmadım diyor. Ona inanıyorum.
Kandırıyor seni.
İnanıyorum.
İnanmak istiyorsun çünkü aptal aşık. Kendi gözlerimle gördüm diyorum sana. Hiç mi kıymet yok söylediklerimin? Evet. Dinliyorum.
Ne oldu?
Eyvallah.
Ne oldu Mert, söylesene.
Hazır mısın?
Neye?
Yüzde doksan dokuz nokta dokuza.
Mert ne diyorsun, anlamıyorum bir şey.
D N A test sonucumu aldım. Benim kanımla başka kanınkini uyuşturdum. Yüzde doksan dokuz nokta dokuz uyuşmuş. <laughs> Kanımdan canımdan insanlar var kızım. Ulan bir ailem var lan. Ulan bir ailem var. Bulacağım onları, bulacağım. Adam yüzde doksan dokuz diyor ya. <laughs> Ben, kızım ben daha yüzde birin ihtimalini kuramazken. Bak ya. Ulan her şey tam bitti, bulamıyoruz aileyi derken.
Ya nasıl oldu peki, anlatsana.
Ya dur sen de bırak biraz. Keyfini çıkarayım, bir şeyler yapayım. Ulan keşke dans etmeyi bilseydim.
Ya deli.
Ulan bir ailem var Mert. Bulacaksın Mert. Aileni bulacaksın Mert. Ulan öğrendiğim yere bak be. Kızım varlar. Varlar varlar. Bir yerlerdeler. Burada her yerde olabilirler. Belki onlar da beni arıyor.
Az kaldı Umut. Çok az kaldı.
Bugün ilan ediyorum. Bugün benim en mutlu günüm be.
Nasıl oldu peki? Nasıl buldun ailenin izini?
Ya benim eve bir böyle zarf gibi bir şey geldi. İçinde kanlı mendil vardı. Bir de not.
E, notta ne yazıyordu peki?
İşte bu kan e, ailenden birine ait yazıyordu.
E, bu kadar mı?
Ha, evet.
Yani kim, peki kim olabilir? Kim göndermiş olabilir bunu?
Yani Coşkun öldüğüne göre Yaşar olabilir. Bu Coşkun ibinesi ölmeden önce kesin Yaşar'a anlattı bütün sırları. Yani Yaşar'ı bulursam ailemi bulurum. <laughs> Ama senden bir şey isteyeceğim. Yardımına ihtiyacım var.
Ya herhalde Mert, tabii ki. Ne istiyorsan yaparım.
Yapacaksın tabii lan!